Merhaba arkadaşlar. Kenanburak şemsiyesini açıyor. Kenanburak şemsiye istiyordu ne zamandır. Değil mi Kenanburak?
Evet.
Ondan sonra yağmur yağıyor, anne şemsiye al dedi. Biz de aldık ama şemsiye çok sevdiği için evde de çok kapatıyor. Zıplıyor musun kızım? Hadi bir daha zıpla görelim. Zıp. Zıp. Evet, böyle her yere oyuncakları dağıttılar. Kenanburak yükledin mi kamyonuna?
Evet.
Bak bir sürü arabası var Kenan Burak'ın. Hot Wheels var, Şimşek McQueen var. Sonra böyle bir tır taşıma aracı var. İnşaat arabası. Ne yapıyorsun Kenanburak? Elif Asel. Evet, Kenanburak çok güzel oyun buldu kendine, değil mi Kenanburak?
Evet.
Elif Asel. Elif Asel. Kenanburak şemsiyeyle evde geziyor. Gel zıpla bana doğru. Zıp zıp. Yavaş Kenanburak, kardeşinin gözüne de vuracak.
Yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor?
Evet.
Yarın okula giderken onu açalım mı?
Evet, şapşa uçuyor.
Evet, yarın okula giderken şemsiyeni açalım. Yağmur gelmesin değil mi kafamıza?
Evet.
Evet diyeceksin.
Evet.
Gel bu tarafa gel, kardeşinin gözüne girecek yoksa.
Çıp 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 çıp.
Çıp çıp değil mi yağmur yağıyor?
Evet. Çıp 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 çıp.
Evet, Elif Asel de girdi altına. Abi ne yapıyor kızım? Elif Asel abi ne yapıyor? Ha, yavaş ne yaptın bak, bozuldu gibi duruyor. Kenanburak. Bozuldu gibi duruyor. Kardeşinin gözüne vuracaksın bu tarafa da. Elif Asel dikkat et. Bak yavaş. Burnunu getir Elif Asel. Evet. Aa, Kenanburak kapattı şemsiyeyi. Kenanburak. Ay kardeşinin gözüne vuruyordun az kalsın Kenanburak. Aa, yine açtı abi. Elif Asel şemsiyeyi. Gidi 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 gidi. Gidi gidi gidi. Evet, bu da Elif Asel. Çektiğime bakıyor. Yavaş dikkat et. Aa.
Ya açtı.
Sen şemsiyeyi çok mu seviyorsun? Kardeşine dikkat et. Bak kardeşin de geldi, tamam mı? Evet. Şemsiye dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dur, dur Elif Asel. Gel. Evet, ben şemsiyeyi saklıyorum. Kenanburak her seferinde şemsiye buluyor. Diyor ki anne şemsiyeyi ver bana. Değil mi Kenanburak? Kardeşini gözüne bakacak hadi. Yukarıdan tut, ucunu yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Kenanburak. Korkuyorum ama. Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Sen öyle yapıyorsun, ben korkuyorum.
Kafayı kapattım.
Evet, televizyonu kapattım. Hadi el salla KenanBurak.
Baba.
Elif Asel, sen de el sallar mısın buraya?
Bebeği kapat.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.